Aynı vantilatör gibi, evet. Yani bu, burası biber kıyma yeri.
Abi bu biber kıyma makinesi. Buradan biberler atılıyor, burada kıyıp bir şekilde çıkıyor hani kırmızı biberler. Kurutuluyor, ondan sonra serilip. Ha bu e, pul biber için, ondan sonra toz biber için e, kıymaya yani kıyıp kurutuluyor sonra. Burası şey cin, nohut, fasulye hani o kabı, kabalarını almak için savurma makinesi burası. Burası savuruyor, burası biber kıyma. Burası da e, şey cin, nohut, fasulye. Ondan sonra bunların taburcuklarını savuruyor. Bu da şeyin e, hasılatını daha temiz çıkmasını sağlıyor.
Diğerleri ne var başka?
Diğerleri şu var abi. Abi burası zaten odun kesme için. Burası e, ondan sonra bu tür aletler atıyor. Bu hızlı çeviriyor, bu yavaş çeviriyor. İşte yani bu burada odun biçiyoruz. Burada da zımpara yapıyoruz abi. Bıçak bileyiz burada. Ondan sonra abi şu elektrik üretiyor. Yani evin elektriğini sağlıyor bu. on iki volt akşam led aydınlatmasını yakıyor. Bu da taksi dinamosu, akü şarjı için. Akü şarj etmek için.
Abi bu güneş enerjisiyle çalışan e, elektrikli süpürge güneş enerjisiyle çalışıyor. Arabanın klima motorundan yaptım. İçine bir tane klima e, şey pervanesi koydum. Onun sayesinde burada döndüğü zaman pislikleri içine alıp çekiyor. Bu elektrikli süpürge abi. Bu aküyle çalışan on iki voltluk e, matkap. Burası Morsed'in yani e, marş havası. Burası iki tane matkap kafasını birleştirdim. Burası uç. Burası e, matkapın çalışma tetiği. Burası güç kablosu abi. Bu on iki voltla çalışıyor. Yine akü, güneş enerjisi şarj ediyor bunun aküsünde. Bu matkap abi. Bu araba teybi abi. E, bidonu içeri yerleştirdim. E, müzik kutusunun büyüğü yani. Bunu kendi satsımı yaptım. Piyasadaki müzik kutuların böyle yani sesi yetersiz kalıyor yani. Bunun sesi daha yüksek olduğu için bunu kendim yaptım. Bir de yani ben güneş enerjisini çalıştırabileceği sistem bu. Öbür sistemden ufak olduğu için güneş enerjisi yakıyor abi.
Bu neyle çalışıyor?
E, güneş enerjisiyle çalışıyor abi.
Sesini alamadım. Alo.
Aktarmadım.
Sesin gelmiyor Duran abi.
Ha!
<laughs> Yol açık.
Evet abi, ben hiç şimdi on yaşında başladım bu işe. sekiz yıldır çalışma yapıyorum. Yani kendimi iyice geliştirdim. E, ihtiyaçlardan dolayı yapıyorum yani. Param olmadığı için, alacak gücüm olmadığı için makinelere ihtiyaçtan dolayı yapıyorum. Bir de bu arada ihtiyaç çalıştıracak elektriğim yok yani. Ondan e, kendi elektriğime göre çalışacak makineler icat ediyorum yani. Yani bir sebepten dolayı, yani ihtiyaçtan dolayı yapıyorum.
Neler icat ettin, onlardan bahseder misin?
E, güneş enerjisiyle çalışan e, biber kıyma makinesi. Ondan sonra yine su gücüyle çalışıyor. Ondan sonra güneş enerjisiyle çalışan yoğurt dövme makinesi. Güneş enerjisiyle çalışan elektrikli süpürge. Ondan sonra yine güneş enerjisiyle çalışan matkap. Bunlar abi.
E, su gücüyle çalışan neler yaptın?
Su gücüyle ağaç kesme hızları abi. Ondan sonra e, o ay şey bıçak bileme makinesi, zımpara makinesi. Bunlar yaptım abi.
Evin hemen hemen bütün ihtiyaçlarını karşıladı mı şu aşamada?
Abi şu an e, tam karşılayamadım çünkü e, malzemelerim olmadığı için tam dört dörtlük makineler yapamadım yani. Hani eksikleri var. Malzeme olsa tam yapabileceğim. Malzemem var için eksiklerim var. O yüzden tam tamamlayamıyorum.
Ne tür malzemelere ihtiyacınız var?
Ee, yedi K V'lik jeneratör. Ondan sonra şey, kaynak makinesi, sipraf, ağır matkap. E, bu tür şeylere ihtiyacım var abi.
Hedefin ne? Bize hedefinden bahseder misin?
Hedefim e, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okumak. Üstelik bir de bu TÜBİTAK'a girmek istiyorum ayrıca. Hani giremedim. Birinci oldum halde bile giremedim. Köyceğiz ilçesinde birinci oldum. Muğla'da birinci oldum. Bu halde giremedim. Bir de Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı aşı ya- e, çalışmalarına katılmak istiyorum. Abi şimdi ben e, bütün ihtiyaçlarımız yani evimizde elektrik olmadığı için yani belli bir saatlerde çalıştırabiliyoruz. Çünkü su e, yeterli değil yani. Havuza depolayarak çalıştırabiliyoruz yani. Orada depoluyor şu e, elektrik santrali de olsun, buradaki makine de olsun. Hani e, günün belli saatlerinde çalıştırabiliyoruz ihtiyacımız olduğu zamanları. Hani bütün ihtiyaçlarımızı bu su, e, kendi şahsımıza ait olan su kaynağımızın sayesinde yapıyoruz abi.